Değerli arkadaşlar, değerli dostlar, Arık Akademi eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızda eğitim kurumlarına yönetici seçme sınavı yapıldı. Bu sınavdan kalanlar bölümü paylaşımıyla sizlerle birlikte olmaktayız. Bu paylaşımımızda sınavdan hatırladığımız sorular üzerinde bazı sizlere cevaplar sunacağız. Umarım sizlerin merakınızı gidermiş oluruz değerli dostlar. Evet, sorularımızın birinde arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde hangisi eğitim kurumları arasında yer almaz diyordu. Enderun, medrese gibi yerler vardı. Türbe bunlar arasında, eğitim kurumları arasında yer almıyor arkadaşlar. O sorunun cevabı türbe olacaktı. Bir sonraki e, sorumuz ise Osmanlı Devleti'nin hangisi Seyfiye sınıfı üyesidir diyordu. Sınıflar Osmanlı'da Kalemiye, evet Kalemiye, Seyfiye ve İlmiye olarak üçe ayrılır. Evet. Seyfiye, Kalemiye ve İlmiye olarak üçe ayrılır. Şıklarda defterdar, kazasker, nişancı gibi şıklar vardı. Ee, Sadrazam Seyfiye sınıfının üyesidir. Diğerleri ise ilgisi yoktu arkadaşlar. Bu da sadrazam olacaktı. Bir başka soru ise ilk çağlardan beri Anadolu'da üretilen tarım ürününü soruyordu. Ürün diyordu. Şimdi e, arkadaşlar çay zaten ülkemize Cumhuriyet döneminde gelmişti. Patlıcan daha sonraki dönemde arkadaşlar. İlk çağlarda yoktu. Zaten patates ve domates ise patates ve domates ise bunlar da arkadaşlar zaten coğrafi keşiflerle keşfediliyor. Yani bin beş yüzlü yıllar, bin altı yüzlü yıllar onun öncesinde yine yoktu. Sorumuzun cevabı üzüm. Evet, geçtik diğer bir soru. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra kurulan cemiyetler diyordu. O sorumuzun cevabı kesinlikle Kilikyalılar oluyor. Başka bir soru Serbest Cumhuriyet Fırkası diyordu. Hangisi ekonomi politikaları arasında yer almaz diyordu. Planlı ekonomi yer almıyor arkadaşlar. Planlı ekonomi devletçiliğin bir politik anlayışı. Başka bir soruda Türkiye haritası verilmişti. Şöyle bize bir Türkiye haritası verilmişti arkadaşlar. Ve numaralandırılmıştı haritalar. Akdeniz'de yer alan üç numaralı yer karstik platoya örnekti arkadaşlar. üç numara olacak. Evet. Başka bir soru Wilson ilkeleriyle ilgiliydi. Her ulusa kendi egemenlik hakkı verilecek. Sorunun cevabı buydu. Türk Tarih Kurumu'nun Türk Tarih Kurumu ile ilgili bir soru vardı. Batı'nın Anadolu'nun bağımsız geliştiğini kanıtlamak. Evet. Batı'nın Anadolu medeniyetinden bağımsız geliştiğini kanıtlamak yanlıştı o soruda. Atatürk ilkeleriyle soru inkılapçılıktı. Değişim, gelişim ve dönüşüm diyordu. Akıl ve bilimi temel olarak bu inkılapçılık. Evet, olayları resmeden, Osmanlı döneminde resmedilen sanat dalı diyordu. Minyatür. Mikroklima, coğrafya sorusunda mikroklima alanları yükseltinin ani değişmeler yapması sorunun cevabı olacaktı. Marmara'da sanayinin gelişmesinde ham madde etkili olmamıştır arkadaşlar. İş gücü, sermaye falan etkili.
Kesin bütçe hesap kanunu yetmiş beş gün süre içerisinde teslim edilir. Evet, bir olay verilmişti. Misak-ı Milli'nin kabul edilmesiyle İttihat Devletleri'nin yaptığı soruluyordu. İstanbul'un işgali, İstanbul işgal ediliyordu. İskenderun Sancağı Ankara Antlaşması ile arkadaşlar Suriye'ye bırakılmıştı. Sakarya Savaşı ile ilgili bir soru vardı. Teşkilat-ı Esasiye arkadaşlar cevabı. Çünkü Teşkilat-ı Esasiye bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası, bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası da Birinci İnönü Savaşı'ndan sonra kabul edilmişti. Cumhurbaşkanı adaylık gösterme yüzde beş olacaktı. Ee, yüzde kaçla gösteriliyordu? Y S K yedi asil dört üyeden oluşuyordu. O sorunun cevabı. Eğitim bilimlerinde daimicilik, eğitim anlayışı. Denizli'de hayatını kaybeden vali soruyordu. Recep Yazıcıoğlu'ydu arkadaşlar. Kriz yönetimle ilgili bir soru vardı. Okulu su basıyor. Okul müdüre geldiğinde okuldaki işte çalışanların müdüre bildirmesiyle e, okul müdürü velileri arayarak okulun tatil olduğunu velilere bildiriyordu bu kriz yönetimi. Anayasa Mahkemesi denetler yönetmelikle ilgili bir soru vardı. Yönetmelikle ilgili hangisi yanlıştır diyordu. A şıkkında da Anayasa Mahkemesi denetler diyordu. Hayır arkadaşlar, yönetmeliği Danıştay denetliyor. Cevap yani A şıkkıydı. Matematik sorusunda karekök sorusunun cevabı sekizdi. Doğum günü sorusu vardı. İşte saymış pazartesi günü falan demişti. O sorunun cevabı çarşamba olacaktı. Aslında ortadaki sayılar asal olmak üzere işte yukarıdan aşağı artan, sağdan, soldan sağa artan şeklinde diyordu. O sorunun cevabı da yirmi sekizdi arkadaşlar. Evet.